Bimotorcu YouTube kanalımdan herkese selamlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Videoya giriş yapmadan önce hemen kısa bir ürün yerleştirmesi yapayım. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu da beğenirseniz şayet videoyu da beğenmeyi unutmazsanız çok çok memnun kalırım. Bugünkü mevzumuz düşük model yüksek cc motosiklet alınır mı? Alınırsa neler olur? Malum memleket şartlarından dolayı yani bizim gibi Türkiye'de yaşayan gençlerin kanayan yarası bu mevzu. Modelli motosiklet alamıyor birçok insan ya da alacak bütçesi olmuyor. Hani bundan dolayı böyle video çekme gereği duydum. Çünkü ben de çok uzun zamanlar araştırdım. Eski model yüksek cc motor alsam mı almasam mı, alsam mı almasam mı, hani sormadığım usta kalmadı, ona git buna git falandı fişmandı derken en son malum izleyenler bilir zaten, bebeğim suyu aldım. 2008 model Kawasaki er6n. Yani şimdi anlatacaklarım pek hoşunuza gitmeyebilir. Onu baştan söyleyeyim. Hani videonun sonunda da sen neden eski model yüksek cc aldın diyecekler de olabilir. Onların da hepsini teker teker anlatacağım. Şimdi ben bu motoru almadan önce hani çok eski makine bakmıyordum. Hani 2012, 2013, 650F Honda, onlara bakıyordum genelde. Hani Z800'lere bakmaya başladım bir dönem. Bu arada çok rüzgar geliyor, inşallah mikrofon çok almıyordur. Geliyorsa da şimdiden kusura bakmayın. Bayağı yavaş da gidiyorum ama neyse. Hani ben bu kadar modelsiz motor bakmıyordum. Yine şöyle bir ABS'si olan, hani biraz daha teknolojik, arızaya biraz daha yatkın olmayan motorlara bakıyordum. Sonradan bizim hesap kitap karıştı. Hani bu söylediğim Z800, 650F'ler falan 350-400 bin lira bandında alınabilecek olanlar. Hani şimdi illaki birkaç arkadaş yazacak alta yine. <laughs> Yok 250'ye de var, 200'e de var. Var da kardeşim yani. Bu motor olayı şöyle bir durum var motorda. Hani ben 150-200 bin liraya alayım, 3-5 kuruş masraf yapayım, bir şekilde yürütürüm, ben tadını alırım. Hani motor işinde böyle bir dünya yok. Hani araba gibi değil. Çünkü ben de öyle zannediyordum ilk zamanlar. Hani o kafayla bakıyordum ilanlara. Ya diyordum ne olacak ya 200 bin liralık motor ne kadar masraf çıkarabilir? Hani aldıktan sonra alayım hadi 50 bin lira da masraf yaparım diyordum üstüne. Şıkır şıkır binerim diyordum. Hani öyle bir kafam vardı. Ama maalesef ki öyle bir dünya yokmuş. Buradan <laughs> hevesli arkadaşlara duyurayım.
Yani şimdi bugün mesela şu motor, benim altımdaki motor 150-200 bin bandında geziyor piyasası aşağı yukarı. Yani 250'ye de var. Motoruna göre değişiyor. Herkes başka bir şey yazıyor. Şimdi bu motoru almak kolay. Gittin atıyorum 150 bin liraya aldım bu motoru. Şimdi bu motor atıyorum gitti yürüyen aksamında önemli bir sıkıntı çıkarttı sana. Yani kapı açılışı zaten motor indir bindir 50-60 bin lira. Oradan pay biçin. Hani motorun bir motor parası daha harcarsınız. Hani mevzu para da değil. Para verip yürütemeyebilirsiniz de yani motoru. Öyle bir dünya da var. Şimdi götürüyorsunuz ustaya. Yani malum yani herkes bundan müzdariptir eminim. Allah'a şükür ben buldum kurtuldum. Hani usta durumu çok sıkıntılı. Abi nazından geçilmiyor ustaların ya. Bugün git yarın gel. Öyle yap öyle yap. İşte parça yok falan yok filan yok. Yani Allah'a şükür benim sağlam ustam var da ben hani bu motorda çok sıkıntı yaşamadım gerçi. Arıza da vermedi. Hani verse de çok problem olacağını zannetmiyorum. Hani sağlam ustanız yoksa hele hiçbir şekilde girmeyin eski modellere. Yani zaten sıkıştırması yüksek motorlar. Hani İbre'de yazıyor 40 bin 50 bin, bir de açıklama yazıyorlar işte bu motorlar için 40 bin 50 bin hiçbir şey falan filan diye. O da hikaye. Hani 40 bindeyse 50 bindeyse yine bir nebze eyvallah da. <coughs> Pardon. İlandaki motorların hiçbiri zaten 40-50 binde değil. Sıkıntı orada. Allah bilir. Belki 5. 50 bininde o motor yani. Elden ele gezmiş oluyor çoğu. Çoğu yani ekmeği yanmış motorlar. Arızaları aşırı tutuyor. Aşırı aşırı tutuyor yani. Bunu göz önünde bulundurun. Hani dediğim gibi parayı verip yaptıramıyorsun da. Şimdi bunu bugün motor indir bindir desen. Hadi desen bütün parçaları buldum. Zaten bunun çıkması bir ay, 1,5 ay, 2 ay en kötü. Bir de yazın ortasında olduğunu düşün bunun. Hani sezonluk alıyor zaten çoğu insan bunu yazın gezeyim diye. Yazın ortasında olduğu zaman bitti. Senin tamam. O yazın yok artık senin. <laughs> Yok yere motora para bağlamış olacaksın. Yani en basit bir örnek vereyim. Başıma geldiği için söylüyorum. Ben bu motorun bakımına 7000 lira para harcadım. Sadece rutin bakımı. Hani az maliyetli işler değil bu motor işleri. Özellikle yüksek CC'ye geçtiğin zaman. Yani 7000'den de ziyade mesela arıza konusuna gelelim. Fan sargıları yandı. Fan sordum. Sıfır alayım diye. Hani aradık taradık yok zaten doğru düzgün. Hani bu arada eski modellerin çoğu böyle. Hani nadirdir böyle şıkır şıkır parça bulacağınız marka model. Sordum. Fana 13 bin lira para istediler. Şimdi yani 200 bin liraya aldığım motorda bu da fan arızası ufak bir durum yani. Öyle çok para tutacak bir mevzu da değil. 13 bin lira az para değil. Şimdi 13 ona ver, 50 ona ver, 20 buna ver derken motor astarı yüzünü paklamıyor. Arkadaşlar bu arada bilginiz olsun yani. Bunda meraklı arkadaşlarım biraz <laughs> umutlarını söndüreyim ki hayatınız kararmasın.
Hani mesela şeyler var, bu 2006, 2007, 600 RR'lar falan böyle. Hani özellikle Racing'lere hiç bakmayın. Racing durumu daha sıkıntılı. Racing'lerin hepsinin içinden geçilmiş yani. Baktığım için söylüyorum. Gittim motor gezdim, ona bak buna bak falan yap filan yap. Ama yok yani, cidden bir tane alınacak motor bana denk gelmedi. Hani bu motoru ben aldım, bakın ibrede gözüküyor ki kilometresi, kamerada belli oluyor mu bilmiyorum ama 39.400 de şu an bu motor ve orijinal kilometresi fabrikadan çıktığı gibi duruyor bu motor. Hiçbir şey yok motorda. Kız gibi motor. Hani ben bu motoru da ondan dolayı aldım. Ha, arıza yapmayacak mı? Yapacak. Mesela dediğim gibi aldım, bir hafta sonra fan sargıları yandı motorun. Motoru komple elime de alabilirdim mesela, bilinçsiz bir kullanıcı olsam, o da var. Fark etmesem mesela fanın çalışmadığını. Biraz daha sürmeye devam etsem 13.000 liralık fan olacak bana belki 83.000 lira yani. 13'te de kalmıyor. Motor piyasasında böyle abuk sabuk bir olay var. Arkadaşlar cemaat cemaat. Azıcık bir basayım, yandım. Çok terledim. Ama şu an 20 derece var Eskişehir'de. Ondan ötürü konuşuyorum diye de hızlı yapamıyorum. Mıy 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 mıy. İyice gerdi. Oh be, rahatladım yemin ediyorum. Motordan önce hararet yaptım. <laughs> Normalde motorun <laughs> hararet yapması lazım böyle havalarda. Gerçi deli gibi giyindim ben de ondan dolayı ya. Sıkıntı. Neyse azıcık kayayım. Hadi Emço. Bas artık. Abi işte ya, yüksek CC'nin böyle bir güzelliği var ya. Gazı açtığın gibi ratatata. Ya babacım sen niye frene basıp duruyorsun? Altında 5 milyonluk araba var, bas gaza! Hadi. Porsche Macan. Hadi babacım. Ya yol vermeyelim arkadaşlar. Neyse. Çok da şımarmanın manası yok. <laughs> Malum her videoda söylüyorum, motorun lastikler Allah'lık. Allah'a emanet. Ondan ötürü çok da zıplamayalım. Başımıza iş almayalım.
Ha bir diğer konu granaj muhabbeti. Hani sadece mekaniği değil mesela bunların. Granajlar da çok abuk sabuk para motorların niyeyse. Halbuki plastik. Hani mesela şu bildiğin dümdüz plastik yani. Boyalı plastik. Hani ona bile bir motor parasına yakın para istiyorlar. Hani kaza bela hakkın zaten yok bu motorlarda. Kaza yaptığından götür çöpe at motoru. <laughs> Blok sağlamsa blok alırsın üstünde. O kadar. Ama <laughs> bir ama daha ekleyip hani şu gördüğünüz olayı da maalesef düşük cc'de de yaşamıyorsun ya. Öyle de bir durum var yani. Hani bir şeylere göze alıp girebiliyorsanız alma, eğer kendinize güveniyorsanız, o durum varsa sizde. Hani ben mesela motoru aldım 200 bin liraya, bir 50 bin de 100 bin de üstüne masraf yaparım. Bana çok koymaz diyorsanız bakın alın hevesinizi yani. Ama tabii ki bitik motorda almayın. Yine onu da tekrardan hatırlatayım. Çünkü bitik motor abi ne yaparsan yap. Aa, o motoru iflah edemezsin. Binemezsin zaten. Ustada yatar o motor sürekli. Bir gün bir yere patlar, bir gün bir yere patlar, bir gün orası ağrır, bir gün burası çatlar. Hani böyle abuk sabuk bir hale düşersin. Ne motoru görebilirsin, ne o hastalığıyla motoruna binebilirsin. Böyle saçma sapan bir durum olur yani. Ulan yine terledim. Azıcık basayım. Neyse önümüz kırmızı. Yavaş. Bu alet çok lanet birader. <laughs> Oh, yerler ıslak. İyi denk geldi, iyi. Yani şu an mesela bak normal hızlanıyorum. Kafa gaz değil. Ama yürüyor. Gerçekten gidiyor yani.
Bir de ne yapıyoruz? Şehir içinde fazla şımarmıyoruz. Bu işlerin affı olmaz. Özellikle eski makine alan veya alacak olan arkadaşlar. Bakın bu motorlar kara düzen motorlar. Motora fazla güvenmeyin. Yani bu motorları sürmek için biraz güven, özveri ve tecrübe lazım. Yani son model motorlar gibi kendi gitmiyor, kendi durmuyor bu motorlar. Bütün olay sende. Sen gidersen motor gidiyor. Sen durdurursan motor duruyor. Ayrı bir efor lazım yani bu makineleri sürmeye. Tecrübeniz yoksa böyle eski makinelere de bakmayın bu arada. O da var yani. Her şey para da değil. Usta muhabbet de değil yani. Parçalar pahalıymış, o bu şu değilmiş. Allah göstermesin bir kaza yapsanız sıkıntı yani. Biter bütün filminiz. Babacım geç şeridine. Geç şeridine. Ya bak işte rolantide mesela gaz açıyorum hemen tak tak. Oh be, vallahi bayağı serinledim ha. Bir şeyler anlatacağım diye yavaş yavaş gidiyordum. Alev alacaktım az daha sıcaktan. Evet dostlar, burada videonun sonuna geliyorum yavaş yavaş. Videoyu sonuna gelmeden küçük bir ürün yerleştirmesi yapayım. Kanalıma abone değil iseniz abone, bu önemli. Abone olun lütfen. Videoyu da beğendiyseniz şayet bir beğeni verirseniz çok çok memnun kalırım. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum hepinize. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.